Merhaba, ben İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Bilgi ve Belge Yönetimi Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Berrin Balkaş Yılmaz. Kendimden kısaca bahsedeyim sizlere. İstanbul Üniversitesi Kütüphanecilik, şimdiki adıyla Bilgi ve Belge Yönetiminden, daha sonra aynı üniversitenin Bilgi ve Belge Yönetimi Yüksek Lisans Programı'ndan ve Doktora Programı'ndan mezun oldum. Ayrıca başka üniversitelerde yine lisans düzeyinde psikoloji işletme, yüksek lisans düzeyinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri de aldım. Üniversitemizde Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünde öğretim üyesi olarak da şu anda görevime devam ediyorum. Bilgi ve Belge Yönetimi bölümü Edebiyat Fakültesi'nin içerisinde yer alan dört yıllık bir lisans bölümü. Bu eğitim süresince alınacak eğitim, mezun olacak öğrencilerin farklı farklı alanlarda iş bulabilmelerini ve bu alanlarda gerekli başarıyı sağlayabilmeleri için altyapıyı oluşturacak şekilde düzenlendi. Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünü bitiren kişi ne yapar? Bilgi ve Belge Yönetimi uzmanı olarak mezun olurlar ve çok geniş iş alanlarında iş bulma şanslarına sahiptirler. Bilgiyi yönetirler çünkü. Sistematik sınıflama sistemlerini öğrenirler. Pek çok e, kurumda yer alan e, pek çok sistemi yönetebilecek durumdadırlar. E, bilgi ve belgenin bulunduğu her alanda e, bu bilgi uzmanlarına gereksinim vardır. Bilgi ve belge yönetiminde öncelikli olarak öğrencilerimizin bilgiyi yönetme yöntemlerini öğrenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Her türlü kayıtlı ve elektronik ortamdaki bilgiyi burada öğretiyoruz öğrencilerimize. Bunları kullanmalarını öğretiyoruz ve daha sonra mezun olduktan sonra da bunların kullanımlarını başkalarına da öğretebilecek düzeye gelmelerini sağlıyoruz. Programımızın içerisinde hem her türlü bilgi merkezinde, kütüphane, arşiv vesaire, müze hatta e, mekanlarındaki e, bilgiyi yönetebilecek temel dersler var. Onların üzerine de tekrar daha sonraki, özellikle ikinci sınıftan sonra başlayan seçmeli derslerle e, daha uzmanlaşmaya yönelik derslerimiz var.
Bu temel derslerin ve seçmeli derslerin yanı sıra öğrencilerimiz iyi bir İngilizce eğitimi de görecekler burada. Çünkü bilgi ve belge yönetimi için yabancı dil önemli. Beraberinde yine bütün öğrencilerimize Osmanlıca, yani Osmanlı Türkçesi eğitimi de veriyoruz. Bilgi ve belge yönetiminde teorik, yani kuramsal eğitimin yanı sıra uygulamalı eğitim de çok önemlidir. Bizim üniversitemizin bilgi ve belge yönetiminin şöyle bir şansı var. Türkiye'nin en iyi üniversite kütüphanelerinden birisine sahip bu üniversite. Zaten kampüse girer girmez bu bina öğrencilerimizi karşılıyor. Her türlü basılı ve elektronik yayını içeren bu kütüphane. Onun dışında biz öğrencilerimize bir e, ikinci sınıfın sonunda, bir de üçüncü sınıfın sonunda iki ayrı staj uygulaması yaptırıyoruz. Bu staj uygulamalarının bir tanesi e, bir kütüphanede oluyor. Diğer staj uygulaması da bir arşivde oluyor. Buradan mezun olan, yani bu bölümü bitirmiş olan öğrencilerin e, Türkiye koşullarında çok şanslı olduklarını söyleyebilirim. Çünkü bilgi ve belge yönetimi gerçekten öğrenciye iyi bir temel altyapı sunan ve mezun olduktan sonra da hem devlette hem özel sektörde pek çok iş alanı olan bir bölüm. Devlet kurumlarında çalıştıkları zaman teknik personel sayılıyorlar. Yani diğer üniversite mezunlarından farkları, öncelikleri var, daha fazla ücret alma şansları var. Bütün halk kütüphanelerinde, çocuk kütüphanelerinde, üniversite kütüphanelerinde çalışabiliyorlar. Onların dışında çeşitli arşivler, modern arşivler, kurumsal arşivler, hastane arşivleri, çeşitli Osmanlı arşivleri, Türkiye Cumhuriyeti arşivleri gibi devlet kurumu arşivlerinde çalışma imkanları var. Bizim bölümümüzü tercih edecek adaylara şunu söyleyebilirim. Eğer okumayı ve araştırmayı seviyorsanız bu bölüm sizin için son derece uygun. İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ni İstanbul'un dışından seçmeyi düşünen sevgili öğrencilere de bir şeyler söylemek isterim. Üniversitemiz her şeyden önce İstanbul'da son derece merkezi konumda yeni ve çok güzel bir kampüste konuşlanmış vaziyette. Pek çok rekreasyon alanı var. Öğrencilerimizin kendilerini geliştirmeleri için laboratuvarlardan kütüphaneye varana kadar her türlü olanak var. Ve biz şunu söylüyoruz ki burada gerçekten çok kaliteli bir eğitim vermek üzere hepimiz uğraşıyoruz. Tüm bu olanakların yanı sıra üniversitemiz pek çok bursla da öğrencilerimizi desteklemekte. İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi bölümünü seçecek olan öğrencilere de başarılar diliyorum.